Merhaba arkadaşlar, elimizde bir logaritma sorusu var. Oldukça da güzel bir soru. Çoğu öğrencinin takıldığı, uğraştığı, bazen çözdüğü, bazen çözemediği çok kalite bir soru var. Logaritmanın temel özelliklerini kullanarak çözeceğiz arkadaşlar. Öncelikle sorumuzu net bir şekilde gördüğünüze göre çözüm için başlayalım. Şimdi arkadaşlar, burada gördüğümüz ifadede x üzeri ln x eşittir e üssü 6 eksi ln x biçiminde yazılır. Arkadaşlar çok klişe bir teknikle her iki tarafın ln'ini alma tekniğini kullanacağız. Nasıl hocam? Her iki tarafın logaritma e tabanında logaritmasını alırsak arkadaşlar, yani ln'ini alırsak ifademiz arkadaşlar daha anlaşılır bir hal alacaktır. Umarım anlatabiliyorum. Arkadaşlarım şimdi gördüğümüz gibi ln x başa çarpan olarak geçecek. Yani ln x çarpı ln x'e dönüştü. Diğer ifademizde 6 eksi ln x başa çarpan olarak geçecek. Onu da yazalım. 6 eksi ln x çarpı ln e'yi göreceğiz arkadaşlar. Ln e'nin 1 olduğunu hemen hatırlayabiliriz. Bu durumda arkadaşlar ifademiz ln x'in karesi eşittir 6 eksi ln x biçiminde yazılır. İfadeyi düzenleyelim. Ln x'in karesi artı ln x eksi 6 eşittir 0 biçiminde yazılır. Arkadaşlar çarpanlara ayırma kurallarını kullanalım. Ln x, ln x artı 3 eksi 2 biçiminde çarpanlarını ayırdık. Arkadaşlarım buradan ln x artı 3 çarpı ln x eksi 2 eşittir 0 biçiminde yazılır. Birinci ifademe baktığımda arkadaşlar ln x'in eksi 3'e eşit olduğunu, ikinci ifademden ln x'in 2'ye eşit olduğunu görebilirim. Arkadaşlarım logaritmanın temel kuralından logaritma e tabanında x eşittir eksi 3 ise e'yi taban eksi 3'ü üs olarak kullanarak e üzeri eksi 3'ün x'e eşit olduğunu görebilirim. Aynı şekilde logaritma e tabanında x eşittir 2'den e'yi taban 2'yi üs olarak düşünebilirim. Yani e kare eşittir x olarak bulunur. Arkadaşlar soruyu hatırlayacak olursak soru bize diyordu ki denkleminin çözüm kümesindeki elemanların çarpımı diyordu. Arkadaşlar biz çözüm kümesinde kimleri elde ettik? E üssü eksi 3'ün x olduğunu, e karenin de x olduğunu bulduk. Bu durumda arkadaşlar biz bu iki ifadeyi çarpacak olursak e üssü eksi 3 ve e karenin çarpımı e üzeri eksi 3 çarpı e kareden E üzeri eksi 1 olarak bulunur arkadaşlar. Bunun devamında iki tane de güzel problem sorusu çözeceğim. Lütfen bekleyin.